Sorumuz when ile başlıyor. Bir zaman bağlacı. Öncelikle genel bir duruma bakayım. Acaba geçmişle ilgili bir şey var mı? Yoksa present bir cümle mi görelim. When'den sonra gözüme çarpan sis, asit yağmurundan bahsediyoruz. Göz rahatsızlığından ve astımdan, sağlık problemleri. E ne anlarsınız? Genel bilgi verecek. Peki genel bilgi verecekse ben seçeneklerde ne yapıyorum? Past olanları eliyorum. Took elendi. Had taken elendi. Should have üç aldığı için past elendi. Elimde ya Edirne kaldı ya Bolu. Sevgili arkadaşlar, genel bilgi verdiğinden bahsetmiştim. Şimdiki zaman değil, present simple önceliğim olur her zaman. Deneyelim mi? When it takes the form of inhalable fog, solunabilir sis formunu aldığında asit yağmuru neden olabilir. Neye? Bir takım sağlık problemlerine. Ne gibi? İşte göz rahatsızlığı ve astım gibi diyoruz. Bolu şıkkı cevap oluyor arkadaşlar. E bu olmaz mıydı? Arkadaşlar, when it is taking derken şöyle bir anlam çıkar. Yani zorlama şıktır bunlar. Ne diyoruz? Solunabilir sis formunu alıyorken asit yağmuru şuna neden olmak zorunda gibi bir anlam vermezsiniz yani. Siz de yapmazsınız bunu. Cevap Bolu.